Ece Gurler Art Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugün hep beraber pastel boyalarla, ama tabii ki yağlı pasteller değil, toz pastellerle bu güzel köpeği yapıyoruz bugün. Toz pastellerle çok gerçekçi portreler ortaya çıkarmak mümkün. Özellikle hayvan portrelerinde. Bugünkü size vereceğim tüyolarla siz de bu köpeği benimle birlikte çizebilirsiniz. Tüyleri nasıl gerçekçi yapabildim? Burunda ve dilde mesela nelere dikkat ettik? Arka planı nasıl yaptım? Bugün size göstereceğim. Ama bunun 4 saate yakın full videosunu istiyorsanız sadece ama sadece Patreon'umda patreon.com/ecegürler. Yani ilk defa yaptığım bir resme aşık olmuş olabilirim. <laughs> Bana desteğinizi göstermek isterseniz lütfen abone ol tuşuna basın. Benim için yeterli. Hadi hep beraber çizelim. Renkleri belirlemek belki de en önemli adım. PowerPoint ya da Paint kullanarak köpeğin tüm renklerini rahatlıkla görüntüleyebilirsiniz. Pastel kalemlerinizi ya da kuru boyalarınızı buna göre seçebilirsiniz. Burada görüyorsunuz nasıl renk seçimi yaptığımı size göstermeye çalıştım. Taslak kısmına gelirsek koyu renkli kağıt olduğundan başka ince bir kağıt üzerine monitörümden ana hatları çizdim öncelikle. Sonra arkasını çevirip beyaz pastelle üzerinden gittim. Ardından bunu tekrar normal yöne doğru çevirip pastel kağıdımın üzerine koydum. Kaymamasına dikkat ederek renkli kalemle, pembe kalemle üzerinden geçtim. İşte görebiliyorsunuz taslağımız çok da koyu olmadı bu anlamda. Çok iyi oldu. İşte en sonunda elde edeceğiniz köpeğimiz oldukça gerçekçi ve çok şirin. Yapım aşaması 3 saat 45 dakika sürdü normalde ama size ana hatlarıyla önemli kısımlarını şimdi anlatacağım. Arka plan için sünger kullandım. Toz pastelleri batırıp farklı renkler uyguluyoruz. Burada koyu mavi, siyah ve yeşil renklerini kullanmaya çalıştım. Daireleri oluşturmak içinse beyaz ve sarı kattım yeşilimize. Arkadaki yuvarlakları sadece merkezden başlayıp dışarıya doğru döne döne giden açık renkli daireler şeklinde yapmaya çalıştım. Bastırarak bakın şu anda da göstermeye çalışıyorum. Ortadan başlıyorum açık rengimle. Dairesel hareketlerle dışa doğru gidiyorum. Bu şekilde dairelerimi oluşturuyorum. Üst taraf çok daha koyu gördüğünüz gibi fotoğrafta da öyleydi. Alt kısımlar birazcık daha açık renk, buna dikkat ediyoruz. Tabii ki köpeğimizin çiziminin içerisine de girmemesine dikkat ediyoruz biz bunları yaparken. Arka plan birkaç kat gerektiriyor. Yaklaşık olarak herhalde 3 kat yapmışımdır ben buraya. Sonrasında da parmağınızla bütün her şeyi birbirine yedirebilirsiniz.
İlk kat çok önemli. Ana renkleri oluşturuyoruz. Makyaj malzemesi gibi olan bu süngerle yavaşça boyayı kağıdıma uyguluyorum. Bu kağıt özel bir pastel kağıdı bu arada. Biraz zımpara kağıdı gibi bir havası var işin açıkçası. Renk seçimlerine gelirsek burada renk seçimleri önemli. Mesela beyaz yerine kırma beyaz ya da açık gri kullandım burada. Nedenini ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Onun dışında 5 farklı kahverengi ve bir sarı ton kullandım. En arkada kullandığım rengi iyi belirlemem lazım. Koyunun üzerine açık renk her zaman biraz riskli. Bunun için pen pastel kullandım. Detaylar içinse kalem pastel kullanacağım. Ama sizde kalem pastel yoksa kuru boya da rahatlıkla kullanabilirsiniz bu pastellerin üzerine. Gölgelerin ve aydınlıkların farkı mutlaka bu katta verilmeli. Çünkü tüy girmeye başlayınca maalesef bu katı değiştiremiyoruz. En sonunda da yaymak için dairesel hareketlerle kulak temizleme çubuğunu kullanıyoruz ama bazı yerleri yaymayın arkadaşlar çünkü tüy etkisi yaratmış oluyoruz böylelikle. İnsan portresi çizmediğimiz için çok da pürüzsüz bir cilt istemiyoruz. Sonuçta bu bir tüy. Burnun altındaki bu mor tonları, çenedeki gri tonları da mutlaka giriyoruz. Tüy detayları ana kat bitince ekleniyor. Dediğim gibi aynı rengin farklı tonlarını kullanarak tüyde derinlik kazandırabiliyoruz. Yaptığımız şey kalemleri uygulamak, ardından birazcık da olsa yaymak bu kulak temizleme çubuğuyla. Renklerimi göstereyim şimdi size. Gördüğünüz gibi açık renk, açık kahverengi kullanıyorum burada. Bu arka plan rengine, kağıdın rengine, kendi rengine çok yakın. Bunun ardından göreceksiniz açık gri kullanıyorum. Bakın ne kadar güzel görünüyor bu koyu rengin üzerine. Sonra koyu griyi araya atıyorum. Çünkü o grileri de görüyoruz. Ve burada gördüğünüz kestane rengi mesela hafif kestane renkleri de var özellikle kaş tarafında. Ve en sonda gölgeleri bu görmüş olduğunuz koyu kahverengiyle giriyorum. Bu koyu kahverengi çok büyük farklılık yarattı çizimimde. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İşte bu renklerin arasında sürekli gidip gelerek katmanlar oluşturuyoruz. Derinlik kazandırıyoruz. Ancak bu şekilde gerçekçilik sağlayabiliyoruz. Gözlere gelirsek, gözlerde siyah olmasına rağmen referans fotoğrafta siyah kullanmadım arkadaşlar. Indigo kullandım öncelikle, inanılmaz koyu bir lacivert, derinlik kazansın diye. Üzerinden daha sonra siyahla geçtim tabii ki, çok da bastırmadan güzel bir şekilde ikisini de eşit olarak karıştırarak.
Bakın etrafında da gördüğünüz gibi farklı tonda kahverengiler ve pembeler var. Bunları da giriyoruz. Yansımaları unutmayın. Yansımalar her zaman çok önemli. Bunu üstüne basarak söylüyorum her portre yapımında. Yansımaların içerisinde açık mavi renk vardı. Onu da gördüğünüz gibi ekledim. Beyaz tüye gelirsek, birazdan size açıklayacağım demiştim. İşte ilk kısmı, ilk katı gri ya da kırma beyaz yapmamızın nedeni bu. Çünkü üzerine o zaman beyaz tüy ektiğimizde beyaz görünebiliyor. Eğer arka planı beyazdan bir ya da iki tık daha koyu bir ton yaparsak bu sefer beyaz uyguladığımızda çok daha güzel görünecektir. Üzerinde gerçekçi görünüm sağlayacaktır. Buruna gelirsek yine burunda da siyahtan kaçınarak öncelikle indigo rengimi kullandım. Burunda birkaç farklı renk var. Mesela mor tonları var. İlginç bir şekilde biraz gece mavisi var. Bunları da ekliyorum tabii ki burunda gördüğüm yerlere çok dikkatli bir şekilde. Üzerinden siyahla gideceğim tabii ki yine koyultmak için. Burada 3 tane nokta var gördüğünüz gibi. Şu an beni morla en üstteki noktayı, daha doğrusu çizgisel yeri doldurduğumu görüyorsunuz. Tabii ki bunları yaydıktan sonra kulak temizleme çubuğuyla bunlar çok daha doğal bir görünüm sağlayacaktır. Aşağı tarafa da bakın hiç bastırmadan yapıyorum. Böylelikle orası daha aydınlık kalacak. Burada açık mora çalan pembeyle de gördüğünüz gibi aydınlık yerleri betimliyorum. Şimdi de kulak temizleme çubuğuyla yayıyorum. Hepsini yaydıktan sonra bakın çok doğal bir görünüm sağlayacak. Gölgelere gelirsek köpeğimizin sağ tarafı daha gölgedeydi. Bayağı karanlık yerleri vardı. Bunu en koyu kahverengimle yakalayamadım. O yüzden kahverengimi uyguladıktan sonra üzerinden siyahla geçiyorum ve gördüğünüz gibi kulak temizleme çubuğuyla yayıyorum. Hemen üzerine gelen tüyleri ekliyorum. Bu çok önemli. Eğer gölgelerin üzerine tüy ekmezseniz hiç doğal görünmeyecektir. Siyahı yine bakın yalnız başına kullanmadım. Kahverengiyle karıştırdım. Size de bunu öneriyorum. Neden mavi kullanıyoruz bu burnun altında? Çünkü beyaz olsa da buradaki tüyler etraftaki ışığı, etraftaki renkleri yansıtıyorlar. Demek ki köpeğimiz mavi ışık yansıtmış orada etrafında her ne varsa ondan ötürü. Biz de buraya gördüğümüz bu mavilikleri benim gece mavisiyle yaptığım gibi ekliyoruz. Bunu eklemezsek kesinlikle doğal görünmeyecektir ama üzerine tabii ki gördüğünüz gibi beyaz tüyleri tekrar ektik. Böylelikle doğal bir görünüm kazandı. Cildimiz ve tüyler hayvanlarda dışarıdaki renkleri yansıtıyor. O yüzden her türlü renk olabilir, inanın bana. Beyaz tüyün yansıttığı renklerin sınırı yok. Dile gelirsek çok tatlı bir dili var köpeğimizin. Burada zaten arka plan hazırdı açık pembeyle. Üzerinden bu mora çalan pembemle gölgeleri oluşturdum. Şurada en koyu yeri de en koyu morumla birazcık daha betimledim. Ama tabii dilin en üstündeki siyah kısmı da biraz bu morla karıştırdım. Çünkü dediğim gibi yalnız başına siyah kullanmayı sevmiyorum. Bunu yaydım. Yaklaşık olarak 2 kattan sonra, 3 kattan sonra zaten dil yerine oturmuş oldu.
Burada gölgelendirme çok önemli çünkü dilde çok karanlık yer var. Burunla dil arasında bakın oradaki karanlık bir köprü var. Bunu çok iyi vermemiz gerekiyor. Flu etkisini, portre etkisini nasıl yarattın derseniz bakın sol alt köşeye bakın şu anda. Orası aslında bulanık referans fotoğrafımızda. Yaptığım tek şey önce tüy şeklinde çizimlerimi yapmak ve parmağımla bakın tüy yönünde yaymak. Böyle sağa sola rastgele değil ama tüy yönüne doğru ve çok bastırmadan çok hafifçe, bakın aynı şeyi sağ tarafta yapıyorum şimdi. Böylelikle birbirlerinin içerisine çok güzel şekilde geçişiyorlar. Pastellerle bu flu etkisini yaratmak gerçekten çok kolay. Gölge tonuna karar verme. Şimdi bakın sağ taraftaki ne kadar karanlık değil mi köpeğimiz? Bir de sol alta bakın şimdi. Buranın da referans fotoğrafta aynı karanlıkta olması gerekiyor. Onu fark ettim. Bunu nasıl yapacağız? Tabii ki siyahımızla çok hafif bir şekilde hiç bastırmadan üzerinden geçip yayarak gölgemizi oluşturacağız. Bakın şimdi sağdaki renklerle uyuştu. Bıyıklar en son. Neden? Çünkü bütün tüylerimizi vesaire yapmamız gerekiyor ki öncelikle üzerinden bıyık geçirebilelim. Çünkü alt taraflarda hata yapmışsak bıyıkları çizdikten sonra onları düzeltmemiz çok çok daha zor. Pastel kalemler en ince sonucu vermiyor kalem anlamında. Kuru boya çok daha güzel bir bıyık yapabilir burada ama bu da fena olmadı bence. Çünkü pastel beyazı gerçekten çok opak, çok güzel bir şekilde bıyıklarımızı bıyıkların çıkma yönüne doğru çizebiliyoruz rahatlıkla. Tabii ki farklı uzunluktalar, bunları da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Son dokunuşlarımıza geldik. Son dokunuşlar her zaman için çok önemli. Bitti zannetmeyin. Gidip bir daha bakın nereleri düzeltebilirim, nereler güzel değil. Hatta ben fotoğrafını çekip resminizin referans fotoğrafla karşılaştırmanızı öneriyorum. Gerçekten çok faydası oluyor. Mesela şuradaki gözün karanlık yerlerini tekrar eklediğimde köpeğimizin ifadesi değişti adeta. Burada flu olan yerleri tabii ki yine parmağımızla birazcık daha yayarak daha güzel bir etki yarattık. Bakın bitti köpeğimiz. Çok da güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu videomu faydalı bulduysanız diğer videolarımı da bir göz atın derim. Haftaya Perşembe görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Uzun ders videolarımı istiyorsanız adresim patreon.com/ecegürler. Resim ve sevgiyle kalın.